Cenazeye gitmişten gelmiş arkadaşlar. Kuşlarım burada. Evet, anlat bu kuşlar neyin nesi, kimin fesi, söyle bakalım ona.
Abi kuşlar iki bin on beşte Yusuf Koç'a Haymana'da uçurup verdiğim o orijinal beyazların yavruları.
Ha.
iki bin on beşten belli bendedir. Bunlar Polatlı sanayide de götürdü, uçurdular.
Evet, orada da oynadı.
Kuşlar orada emanetti, gittik yere aldım anayı babayı. Bunları yirmi tane yaptım.
Heh.
Şimdi de burada yerimiz rahat değil. Bir de işlerimin yoğunluğundan ben kuşları veriyorum. Yoksa kuşlardan memnunum.
Kümesi de satıyorsun komple, kümes de vermiyor arkadaş.
Kümesle sattık. Ben kuşlardan memnunum.
Kümesi de veriyor, kümes de komple satılık devrediyor.
Ee, boşalma yok.
Özcan Bey.
Ben boşaldım yok. Ben ekeleştim, taklayı bıraktım yok. Aa, e, eke. üç yaşında ekem var. Bugün uçuran varsa uçursun abi. Erkekten de ayırmışım. kırk gündür de erkek görmemiş. kırk gündür erkek görmemiş hayvan.
Ay maşallah.
Ha. Erkekten de ayırmışım.
Evet arkadaşlar, kuşlar yıllar önce kardeşimize geçti.
Kuşlarda bir sıkıntı yok. Ha.
Ben Yusuf Koç abimize vermiştim. Bu da bu da oradan aldı, çoğalttı.
O soydan çoğalttım.
İyi de başarılı. Sonra bir ilk takviye de benden aldı. Güzel kuşlar yaptı. Beyazlar güzel hayvanlar arkadaşlar.
iki bin on beşin beyazları bunlar öyle.
iki bin on beşten beri bu kuşlar emek veriyor.
Ben de duruyor.
Burada da benz, benzinlik tarafından
Ben memnunum abi. Ah. İki, sene, iki senedir de bak elli gündür de eşsiz hayvan. elli gündür.
benzinliğin dibinde besliyor. Burada problemler olmuş. Kümesi de kaldır demişler. Kaldırıyor. Daha doğrusu kendi başını belaya sokmamak için kaldırıyor. Kuşları alacağız arkadaşlar. Bugün hepsini götüreceğiz, sahipleneceğiz. Özcan benim çok eski arkadaşım. Yavruluğunu bilirim ya.
Çok uçanlar var.
Yavru gelirdi. Güzel kuşlar.
Yaparım ya. Hepsi sökmüş.
Bak uçanlar.
Hepsi sökmüş.
Yavruların hepsi kafayı kaldırmış.
Hep.
İstersen kaldır onları da bir onlarla indirelim, eklemeyelim.
Dur bir tane çok uçan var. Onu bulayım da.
Onu uçanı kaldır. Uçan hangisi onu kaldır, yakala da.
Yani iki iki buçuk sene. Şuradan çok uçuyor. Ha.
Hangisi uçan?
Bu da çok uçuyor. Yani oyuna binmiş.
Bu yavru binmiş.
Yazık bozdu.
Ayağındaki boncuğu da görsün herkes arkadaşlar. Bu kuşların sahiplendiği kardeşim bak.
He, onu işaretlemişim evet.
Ayağındaki boncuğu yavru erkek mi bu yavru?
Erkek herhalde. Bir de he.
Yani güzel bir yavru bakın arkadaşlar, beyazlar.
Hepsi binmiş oyuna. Yani bugün akşamımızı alırlar beklerse.
Bunlar ne? Yok yok kapat bu kadar. Ben de beklemem işlerim var tapuda mapuda.
He. Bir tane kırmızı boncukluyu da bulayım. O da çok teke bir bu.
O kırmızı teke düşenleri ayır abi.
He.
Onu da onun yanına koy, giderken kutuya koy. Aralar var arkadaşlar. Bu beyazlardan çıkma. Bunların bizim eski beyazlardan alada çıkar. Bir ala orada var.
Vallahi ala vermeye başladı hayvan.
Bir ala orada var. Bir ala burada var. Bu ala da uçtu oynadı. üç dört sene uçurdu bu alayı arkadaşlar.
Allah Allah.
Hadi uçanı karıştırma. Bak üç yaşında bir kuş uçuyor havada arkadaşlar.
Abi kuşlar.
Yeni ayırdım diyor. Kuşları ben götüreceğim diye kuşların yumurtalarını yumurtalarını hep ayırdı arkadaşlar.
Ha üç gündür ellemiyorum. Yem verdiğim yok ya.
Üç gündür kuşları yem bile verdiğim yoktu.
Vallahi yeni çıkartıyorum kuşları. Ha.
Kalkan uçuyor, kalkan.
Bak ha taklaya binmiş vallahi. Dün götlüyordu la. Vallahi dün götlüyordu ya.
Hazır olanları bırakma abi, onlarla uğraşamam.
Ha. Hep taklaya binmişler abi lan.
Kuşlar ne takla salak kuş sefer yap.
Ha. Bak bunlar hep götürdü iki gün önce ha. Hepsi hazır. Taklaya binmişler bak. Baba hepsi var.
Allah Allah.
Üç gündür de açmıyoruz ha. Vallahi üç gündür açmıyoruz ha.
Bakın yavrular hep taklaya binmiş arkadaşlar.
Hepsi bindi.
Hazır olanlarını kapattık. Uçun. Onları çok uçanlar, yavaşlayanlar uçurma abi.
Yok onu da abi.
Onlarla bekleyemeyiz onu. Evet arkadaşlar. Cuma akşamı kuşları çıkartacağım. Kuşlar ta iki bin kaçta aldık lan? doksan beş miydi? iki bin on beş mi?
iki bin on beş ha.
Yusuf amcaya verdiğim bir on sene olmuştur herhalde. O beyazları Özcan aldı. Yusuf amcanın yanındaydı zaten arkadaşlar. Kuşları demir kümesi de alıyoruz. Kümesle birlikte götürüyoruz. Kümesi de alıyoruz yani. Bak neden öldürüyordu lan, beyaz ölüyordu hayvanlar. Yazık öldürüyordun kuşu. Yavaş bırak hayvanları ya.
Ya böyle camları kapattım.
Bakın ufak yavrular da var. Başlamış kuyruksuz yavru var.
Ha bak. Bir tane de yanlışlıkla yine kaldırdım herhalde. Atmaca mı geldi oğlum?
Kuşlar darmadağın ana atmaca mı vurdu lan kuşa? Tüyler dağılıyor bak.
Vallahi atmaca geldi ha.
Atmaca geldi kılıç kanat ha.
Vay şerefsiz vay be.
Uçurmayak dedim. Kesin. He ha, ha, alamadı sana.
Alamadı alamadı.
Alamadı he. Ben de diyorum niye öyle yaptılar diyorum ya.
İndir şunları la, kuşları çıkart da indir şuraya. Makasları çıkart. Vay şerefsiz.
Atmaca geldi ha.
Hep havaya başta arkadaşlar. Bakın. Bakın kuşlara.
Atmaca abi ha.
Maşallah.
Ya abi diyorum ya sana.
Hepsini sahiplendir arkadaşlar. Kuşların hepsi size.
Bunlar var ya bir gün sonra ne olduğunu anlayamıyorum ya. Bir gün bir gün. Sabah bakıyor diyor.
Sabah götlerini akşam indiremezsin. Oğlum bunlar olmazsa olmaz.
Vallahi diyorum bak. Kur'an çarpsın. Ha.
Bunlar sabah götler akşam indiremez.
Ha ha. Bak yemin ediyorum sabah götürüyordular ya iki gün önce.
Hepsi takladı.
Üç gündür açmıyoruz ha.
Bunların üstüne kuş olmadığına sonunda kanaat getirdin mi?
Getirdik de biz bakamadık abi. Üç gün zaten. Aa bak.
Arkadaşlar Özcan biraz kafası karışık.
Yavrular hep gitti. Gitti bak.
Başındaki akıllı adam yok. Burada her türlü olay oluyor. O yüzden bura benzinlik yani arkadaşlar. Benzin sahibileri arası açılmış.
Büyük dede.
Kuşları
iki bin on beşten beri.
en büyük dede. Hacı Bayram'a gitsem dilendiririm onu herhalde.
Yumurta atıyor abi. Yumurtalarını çekiyorum ben artık.
Evet doğumunu tohumluyor.
He. Yumurtalarını çekiyor.
Ay maşallah maşallah. Beyaz inciler be havada hepsi ben. Bembeyaz. Pamuk pamuk.
Hele abi var ya yerinde durmuyor.
Hep yavrular başlamış arkadaşlar.
Hep başladı diyor ya ben üç gündür de ellemiyorum ya.
Ufacık ufacık yavrular. Bak takladalar hep. Bak bak şu yavru da kafayı kaldırıyor.
Bak görüyor musun?
Ay maşallah lan şu dişi ilk bıraktığın dişi mi?
Ha o ana dişi var. İki seneden fazla oldu ona bak.
Kaç senedir yatıyor kuş?
İki senedir şerefsiz namussuz bir sene. Varsa yine diyorum erkek.
Bunlar şey gibi, şarap gibi arkadaşlar. Bunları ne kadar yaşlıysan yatır, ne zaman istersen kalkarlar. Evet uzun zamandır Aydın abi senin kuşlar senin kuşlar. Alın kendi kuşlarımı patlattı. Lan yavruyu kaldıracaksın. Allah geri canını alsın senin.
Allah orijinal yavrulardan.
Ha?
Dedenin torunları, öz torunları.
İndir o yavruları.
Dur gelme böyle.
Havada da bir sürü beyaz var. Yerde de bir sürü beyaz var. yirmi beş otuz tane getiriyoruz arkadaşlar.
Hani ne olur ha bak görüyor musun abi, dedim ki uçurmuyor dedim. Gördün mü?
Elleme elleme uçsun, atmaca ne yapacak? Tamam çekil çekil de oynama hayvanlarla.
Atmadım. Atma.
Ala verenler çok güzel oynuyor arkadaşlar.
İndiremiyorum ya.
Bak ala yavrular var, çok güzel oynuyorlar alalar.
İndiremiyorum ya.
Bir ala kesik dişi var içeride, damızlık yaptı. Geçen sene çok güzel oynuyordu ala dişi arkadaşlar.
Oh Aydın abi yerini
Geldi geldi bak başlamış, bu yavru da başlamış. Şu yukarıdaki bak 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 aferin lan.
Başladı, ben antrenman vermiyorum.
Aha vurdu taklayı. Ufacık yavrular taklayla iniyorlar arkadaşlar. Zaten bunlar vururken inerken kendini öldürürler. Bu şerefsizler çevir veriyor taklayı.
Daha içeride de var, bırakmadım. Çok uçak.
Bırakma onları, bırakma. Onları zaten işaretleyelim.
Bunlar üç gündür seni bekliyorum, uçurmamışım ha. Hani dedim eksilmesin dedim. Üç gündür ellemiyorum. Yuvadan yeni çıkar.
Üç gündür kuşlar ben gelemedim arkadaşlar. Zaten bunda cenazesi vardı, Ankara dışındaydı.
Ha üç günlük yavrular bak ha.
Kuşlar kapalı bak. Üç günde taklaya düşmüş.
Ulan yatma yok, serseme düşme yok.
Allah.
Böyle yatma serseme.
Şu ala dişiyi bir çıkart. Ala dişiye bakalım. Ala dişi içeride la dur.
Allah erkek.
Erkek mi o ala? Ha şu yavru dişi ama.
Oo,
Şu ala yavru.
o, o, bunlardan bir çift de bir arkadaşıma verdi.
Bu, bu dişi.
Bu çift'e satmış.
Çıkart bakayım.
Satmış kuşlar.
Alayı bir göster, alayı bir anlat şu ala dişi. İki sene oynattı arkadaşlar bunlar yavrular.
Ha. Yavru çok diye makasladım. Aydın abi.
Ha, ala burada arkadaşlar bakın.
Yavru çok diye bastıramıyordum diye makasladım. Ha eşi de beyazlardan.
Maşallah. Yukarıda ateş ediyorlar vallahi.
Yere, yere bir adam boyundan aşağı kalır. Şu totemi sıyırıyor. on dört on beş sefer yapıyor. Kuşu yarım bıraktı. Ha ala diye. Kolay kolay ala vermiyorlar.
Bir de ufak çıkmış bir tane şimdi.
He bir de o çıktı şansa.
Dişili erkekli onlar, o dişi.
Onun kardeşi bu da bak ha şu.
Alanın yuva kardeşi mi?
Ha bu yuva kardeş.
Ufak arkadaşlar.
Alanın yuva kardeş.
Aha oradan gelirken götleyerek geldi görüyorsunuz işte ufacık. İn oğlum bak.
Allah Allah. Bunlar da üç gündür taklaya biniyordular, biz ellemedik.
Bir dişi kaldı yok, bir tane daha var.
Ana dişi havada. Bak ana dişi oynuyorum bak.
Şu mu?
He. Antrenmansız ha bunlar.
Çok güneş vuruyor ya.
Ben antrenman falan vermedim. Uçurmuyor ki bu kadar yavrunun içinde eke uçar mı?
Evet arkadaşlar bu kuşlar bizim beyazlarımız. Yıllar önce ben Yusuf amcaya çok iyi paraya satmıştım zaten.
Ben oradan bir çift aldım, çoğalttım.
Oradan bir çift yavru çalmış daha doğrusu.
Ben yirmi beş tane otuz tane yaptım.
Yusuf amca vermezdi. Yusuf amca bunu yer değiştirmiş arkadaşlar.
Çalmadım, ben aldım hemşerim.
Yusuf amca yoksa beynini patlatırdı onun.
Ya yok, kendi hediye etti sende.
Ben Yusuf amcayı kimseye verme diyordum. Bu alıyordu tabii. Yusuf amcayı kandırıyordu. Her türlü kandırıyor Yusuf amca.
yirmi tane yaptık hemşerim.
yirmi yirmi beş tane var. Bunların hepsini alıp getireceğiz arkadaşlar. Cuma günü arkadaşlar dokuzda
Daha, daha var dur.
Bak.
Cuma gün dokuzda bu beyazların hepinize sahiplendireceğim. Çok isteyenler vardı. Abi beyaz, abi beyaz. Bak la kaldırma ya.
Bu da iki senelik dişi. İki, iki buçuk senelik dişi.
Kaldırma hayvanları.
Uçan yavruların anaları bunlar bak. Yavrularıyla uçuyorlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz kuşlar anneleri, yavrular, torunlar, dedeler hepsi uçuyor.
Yavrularıyla.
Yatıklık bilmez bunlar zaten. Yeter ki kanatları olsun. Yeter ki kanatları olsun.
Ha.
Kaldırma, kaldırma.
Kaldırmıyorum. Ha, alsın götürsün kupaya uçursunlar. on beş yavru erkek attılar.
Hep dişi mi çıktı?
Hep dişiydi. İlk erkeğim bu.
İlk erkek perçemli bir yavru arkadaşlar bakın.
He. Ha, hazırda kara kuyruk da veriyorum.
Hep erkek kuşlar uçuyor.
Yavruyu da büyüttüm. Uçursunlar hemşerim. İstersen böyle kaldırayım insinler onu da kaldır.
Yok abi yok, kuşmuş kaldırma ya. Delirtme beni, işim var benim. Evet sayın arkadaşlarımız, güzel kuşlar. Benim kendi damızlıklarım.
Bak görüyor musun bak? Bu yavru dün taklasız da.
Daha yeni yeni bak vuruyor yavrular arkadaşlar. İnerken bile takla iniyor ufacık yavrular.
Bak o yavru bak görüyor musun? Bu ana dişi, bu ana dişi. İki buçuk üç yaşında. Bu ana dişi. Ana, anasıyla yavrusu uçuyor. Hesap et bak. Yavrular da
Kuşları burada arkadaşlar. İki tane ala var. Bunlar binde çıkıyor bunların içinden. İsteyen de çıkardı ala bunlardan. Evet arkadaşlar. Cuma akşamı dokuz on beşte bu kuşlarımı satacağım. Ucuz paralara vermeyen kredi mredi çekin isterseniz. Bu kuşları öyle ucuz paralara alamam, vermeyeceğim. Öyle boşuna gelmeyin abi.
büyük ana dişi.
Bana sahiplendir.
Gel yavru insin gel gel yavruyu kaybetme gel.
Amca bana sahiplendir yok. İnmesin, kaybolsun.
Bak çek hele bak.
Ha.
Taklaya yeni bak ana dişi en büyük ana dişi.
En büyük ebeleri diyeceğim. Ana dişleri, ebe dişi.
Evet dişi.
Şabalak, kuşçuluğu öğrenmedim. Ay maşallah.
Bak ya ah.
Bunların hepsini işaretleyip koyalım, karışmasın. Çifte çift gitsin arkadaşlar.
Ha.
Kuşlar başka ayrılmasın. Bir boncuk var değil mi sende?
Yok abi.
Boncuk yok mu?
Yok bunlar da ayrı yok abi.
Bunlara abi anne baba ebe dedeleri ayrı ayrı işaretleyelim.
Hepsi bir sülale. Ha o belli. Onlar belli.
İnsanlara başka kuş gitmez.
Onlar ayrı kutuya koy.
Gideriz ebeyle dedeyi verir, şey torunu veririz.
Ben bunları kurtlarda çoğalttım. Arapların altına çektim, öbürlerinin altına çektim.
Hangi Arapların şu büyük meşhur Araplar?
He?
İzzet abinin Araplarının altına mı?
Yok abi onlar alakası yok.
İzzet abinin kuşların altına yumurta çektiğini söylemem mi?
Yok kardeşim bırak Allah'ını seversen.
İzzet abi senin kuşların altına hep yumurta çekmiş hadi.
Yalan söylüyor İzzet abi bu kudurmuş.
Aha bak açayım bak burada hep beyaz yavru çıkmış.
Ben çekmedim adam ayıp olur sende Allah.
İzzet abi sana sorar bunlar. Hem adamdan kuş damızlığa getir.
Bende silik Araplar var.
İzzet abinin Arapları yumurta çek ha diyor.
Ha dün oyun, vallahi dün bu oyunsuzdu ya.
Ufacık yavru arkadaşlar.
Vallahi oyunsuzdu. Üç gün seni bekledim. Bu kuşlar yoksa binmişti taklaya. Senin yüzünden oldu. Üç gündür uçurmadım.
Ufacık ya vurma sakın vurma, vurur tersler bunlar. Evet arkadaşlar Cuma gününe inşallah almak isteyen, sahiplenmek, iyi kuş sahibi olmak isteyen arkadaşlara şuradan duyuruyorum. Bak ufacık yavru daha dün de elevesün geldiğimizde üç gün önce götleğe başvuruyor.
Yatma da yok ha bunlarda. Kesinlikle.
Hemen uçuyorlar.
Evet, teşekkür ederiz kardeşim.
Kümesi de gör.
Kuşları bir daha anlattım. Kümes de götüreceğim kardeş. Bir çekiciyi getireyim.
Kümes.
Kümes de aldık arkadaşlar. Kümes de demir kümes. Güzel bir kümes. İçini biraz pis bu. Mikrop bakmaz. Mikrop kuşa mı bakar? Bu iki yavru hazır yavru arkadaşlar. Bu ikisi hazır. Bir buçuk iki saat havada kalıp sefere başlamış. Yavrular çok güzeller maşallah.
Ya dedim küçükler.
Bunlar da ufak ya. Erken söktüler. Burada işi gücü yok.
Onları bırakmıyorsun.
Kümesin içi bile yok lan. Niye bırakayım, deli miyim?
Aman aman. Ha taklayı çevireni indiremiyor.
Çamur, suvalı güzel bir kümes. Bunu da aldık Allah'ın izniyle götürüyoruz artık.
Gel gel.
Ne oldu?
Görüyor musun hayvanı? Vallahi dün takla iki gündür çeviriyordu.
Oğlum bana ne öyle diyor? Bana mı öyle diyorsun bu kuşları?
Vay vay. Bunu var ya yarından sonra bir antrenman bastıramam ki ben. Bu sabah uçtu. Geldim erkenden uçurdum.
Aferin.
Keyfimi çıkar.
Ufacık yavru arkadaşlar bakın.
Belki. Ha.
Üç gün önce götteyi başıran bir yavruyu gösteriyorum size.
Ha. Tüye de giriyor hayvanlar.
Şimdi bak zor iniyor. Maşallah yavrum ben. Kardeş teşekkür ederiz.
Allah hayırlı uğurlu versin abi. Allah hayırlı uğurlu versin abi.
Hadi Allah bize satma pazarlığı versin. Ne zaman başlarsan Ataman'ın kapı hazır kardeşim.
Alanlara da satanlara da hayırlı olsun.
Ne zaman gelirsen, ne zaman gelirsen kapım açık sana, elli altmış milyarla gel bok alırsın bir daha.
Anamız bacımız olsun kuşçuluk. Anamız bacımız olsun.
Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Cuma akşamı yirmi bir on beşte kuşları sahiplendireceğim. Almasın arkadaşlara şimdiden söylüyorum. Görüşmek üzere.